Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte bir Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki uzun zamandır Wartune Ultra'ya odaklandık. Ama benim kanalımın ana videosu Legend üzerine. Gerçi Wartune da Legend olduğu için o yüzden çekiyorum zaten. Legend Online Reborn'dur, Wartune'dur. Haricinde Legend Online normalinde oynamayı düşünüyorum fakat sizlerden gelen taleplere göre değişecek. Farklı oyunlarda çekiyorum tabii, mesela Wolf Team veyahut da başka oyunlar gibi ama onlar bu kadar ilgi görmediği için elimden geldiğince ilgi gören oyunlara odaklanmaya çalışıyorum. Şimdiki neredeyiz, ne yapacağız, neler yapacağız dostlar? Şöyle, hiçbir şeye bakmadım. Zaten görebilirsiniz. Etkinlikler geldi mi, ne oldu filan bir şey bilmiyorum. İşte birlikten atılmıştım. Sağ olsun bir yarım saat, bir saattir bir birliğe girme işi oldu. Ona gir, buna gir filan derken bir şekilde girdim. Şu an birliğe giriş yapıldı abi. Önce bir çantayı düzenleyelim. Her şey dolu. Çok böyle bir etkinlik gelmiş. Gezgin çiçek yığını galiba ama çok hoşuma gitti. Hani görüntüsü böyle ne bileyim böyle çiçekli mi çekti böyle hoşuma gitti. Bilmiyorum, böyle ağaç. Değişik, hoş olmuş bence. Bir bakalım çarımız ne alemde, en son kaç K SG'de bıraktım onu bile bilmiyorum. 80K'ydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakalım. Şunları topladık. Zaten ben fulllemiştim, bakın 0 oldu. Çarımız şu an ne alemde, kaç K? 85K. Süper. Süper. Şimdilik şöyle emanet kutusuna gelelim. Bunları bir atalım abi. Burada burasını sıkabilir sizi biraz. Kusura bakmayın ama bunları yapmam gerekecek dostlar. Çünkü şunlara bakın. Of, bu ne abi ya? Ekleri topla. Ekleri topla at. Böyle teker teker yapacağız. O zaman şöyle yapalım. Serisinden bunları atalım. Kilitleyen eşya atılmıyor. Süper abi. Süper. Ben şimdi kilidi unutmuşumdur kesin. Dur bakayım. İyi, unutmamışım. Nerede? Kilitleri kaldıralım şunları 2 dakika. İşte çar çalınır diye yaptığımız şeyler sanki. Çalınsa ne olacak? Bu çarı kim çalacak? Neyse neyse, sıkıntı yok. Evet, etkinliklere bakacağız şimdi hemen serisinden, merak etmeyin. Şu an böyle bunlarla uğraştığıma bakmayın. Etkinliklerle birlikte çarımızı güçlendirmeye, sizlere de seyir keyfi vermeye devam edeceğim. Şimdi şunları da aç abi. Atabildiğimizi atalım. Nerede? Bu arada çarda VIP'lik bitmiş. Vay be. Yıllar, yıllar demeyeyim de aylar sonra VIP'liğimiz bitti. Bu çarda bayağı hep VIP geziyorduk. Oyun yani 3 aydır bu platformdayım. 3 aydır hiç VIP'liğin bittiğini görmemiştim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Üzdü. Şu anda almayı düşünmüyorum zaten. Neyse şunları at abi.
Şunları da at. Tamam. Ödemeyle gelen şeyleri falan hepsini toplayalım abi. At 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 at. Tamam mı? Şurayı sil. Hepsi eklerden al abi. Alamayız herhalde hepsini diye düşünüyorum. Alırsak süper olur. Al abi. 999 şunlar bunlar filan. Al kardeşim. Bir de şunları alsak hiç ben uğraşmadan tekrardan süper olur diyecektim. Olmadı. Burada ne kalmış? Tamam, bunlar kalmış. Bunları da alacağız. Dostlar ne olur ne olmaz. Zaten hani şu an burada burası sizi sıkıyor olabilir ama şunları alayım. Yani yanmasın, o kadar toplamışız. Satacaksak da biz satarız bunları. Oyunu yakmasın kendi kendine, kendi kafasına göre. Hop şöyle alalım. Al onu da artık son olarak. Tamam, şunları da sildik mi? Süper. Şunu da toplayalım. Hiç durmasın öyle boşa. Şöyle at abi. Tamam, süper. Süper. Ben orayı düzenlerim zaten. Bir şekilde bir şeyler yaparız oraya. At bunları. Sat bunları da. O değil de şu cam potları Wartune'da olsa süper olur. Bu arada videoya şimdi geçeceğiz zaten. Biraz beklettim sizi, kusura bakmayın ama. Şimdi dostlar, eğer Wartune'dan... Aa, bekleme süresi tabii toplanmıyor. Tabii ki toplanmaz. Neyse. Eğer Wartune Ultra'dan şu an izlenmeye gelen arkadaşlar varsa öncelikle görüntü kalitesinden zaten dersiniz ki of biz ne oynuyormuşuz, gözümüz kör olmuş falan dersiniz. Haricinde Legend Online'ın eski, hani 2013-2015 artık ne zamandan eski zamandan oynuyorsanız eskisine en yakın oyun bu. Yani en yakın dedim, gerçekten en iyisi bu. Yani şu an eskisine en yakın olarak. Bunu oynayabilirsiniz. Korumadır, carttır, cutur, burada öyle şeyler yok. Haberiniz olsun. Şunları alalım, fullleyelim şurayı. Tamam. Şimdi gelin sizlerle etkinliklere bakalım. Şunları da toplayalım abi. Server ödülleri, yarışma ödülleri filan. Şans takısı gelmiş. En sevdiklerimden. Aa, bu seti hatırladınız mı? Wartune da bize bedavaya vermişti. Bu set burada A seti. Yok, işime yaramaz. 200'lük binek var. Ünvan var. Ünvan alırsam süper. Gerisi işime yaramaz. A setini istemiyorum. Bineği de şu an çıkartmazsam pek de önemli değil. Çünkü 40 olmayı düşünmüyorum. Ah be abi, bu ne? Asker geliştirme telafisi. Allah Allah. Bu neymiş lan böyle? 300 bağlı elmas, kutsal meyve XP'si kullandıktan sonra ne kadar XP? Bu neymiş be? Bu ne kardeşim böyle? Oyuna bir şey geldi herhalde. Bu arada şunu bir kullanırsak var ya. Ama onu satmayacağım. Lazım olur diye. Şimdi şunları toplayalım abi. Bir daha alamıyor muyuz? Alamayız, alamazsın kardeşim. Şimdi burada ne var abi? Zambaktır, şudur. S set var mı? Var tabii ki. Elf Kralı var. S set. Güzel duruyor bu arada. Bunu kesin alalım. Bunu alalım kesin. Hemen oradan fashion etkinliğimizi yaparız. Süper olur. 200 elmas harcama. Ben bugün bir 3K harcarım. 3-5K. Kral tacı yenilenmemiş değil mi hala? Hala yenilenmemiş. Klasik.
Buket. Aa, bu etkinlik harcama etkinliği olarak geçecek. Dur bakayım. Burada 80'lik. Buraya artık hep 80'lik galiba ya. Yüzü kaldırdılar sanırsam. Olsun, biz biriktirmeye devam edelim. Evet. En sevdiğim etkinliklerden biri. Güzel. 3K harcama etkinliğimiz var. Savaş kristali şudur budur filan derken bir şeylerimiz var. Şimdi define avımızı yapalım. Önce klasik bir rutinimize dönelim. Şunu bir tık tık yapalım hemen. Bu arada Reborn veyahut da Wartune veyahut da başka oyunlar hakkında da içeriklerim veyahut da önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarınıza bakıp sizlere içerik sunmaya çalışacağım. Bu arada bu şu an 5K bir elmasım var, 6K yakın. Zaten biliyorsunuz geçen videoda altın ağaç yapmıştık, içinden geçmiştik. O videoyu izlemiyorsunuz da izleyebilirsiniz. Haricinde şöyle söyleyeyim dostlar. Şu anda 3 ufak bir elmas attım. Sağ olsunlar, biliyorsunuz destekçimiz bu arada 99'da kaldı. Destekçimiz yani sponsorumuz Kysupin'e buradan çok teşekkür ediyorum. Hem ucuza hem güvenilir hem de bu şekilde hızlı temin ettikleri için elması. Yani anında videonun başlamadan 2 dakika öncesi sürmedi bile. Yüklemem ve elması alıp hesaba geçirmem süper oldu. Karamamba Murat abinin çarıydı, eksi 39'du. 49 oldu. 300K. Güzel. Abi şunu ben alamadım ya. Cumhuriyet 101 yaşında. Tüh. Harbiden tüh yani. Çar gelişmeye devam ediyor. Hop şunları bir geliştirelim kardeşim. Güzel. Tamam. Şimdi şuradan şeytan kristalimiz varsa 200 basalım hemen. Hatta 200'ü geç. 400 bas oraya ya. 55 daha bas. Tam 35 level yaptık. 85K oldu hesabımız artık. Kabataslak. Güzel. Şimdi kar tabanı falan bunları alalım ufaktan. Şeytan kristali. Hemen şunu çökelim. Tamam. Şimdi neye harcayacağız? Neler yapacağız? Şans takısını harcayasım yok. Neden yok? Çünkü A seviye set veriyor. Şu an değeceğini düşünmüyorum ama neye harcasak? Neye harcasak? Neler var daha doğrusu? Gezgin çiçek hazinesi var. Haricinde paketler gelmiştir. 7 level taş çıkartabiliriz. Hangisinde vardı? Daha doğrusu geldi mi? Yani var mı ondan? Bu ne lan? Panda Kedi UFO kartı. Yok abi, teşekkürler. Şöyle bakıyorum. 7 level büyüme taşı buradan, mozaik taşı buradan çıkıyor. Bundan alabiliriz. Peki kral tacında, bir dakika, kral tacını geçtim. Şuraya bir gelelim abi tekrardan. Mantar seti, büyüme taşı. Yanında ne kadar büyüme taşı hazinesi açan olasılıkla. Büyüme taşı hazinesi 10, gergin hazine, gezgin hazine pardon, gergin ne lan? 5 tane bir çökelim şundan.
Şuradan bana kardeşim bir tane 7 level taş. Bak fazla istemiyorum. Bir tane. Yani emeğim boşa gitmesin. Bakmayacağım da. Bakmayacağım da. Bir tane attı. Süper. Yani bir tane atsın kafi abi. Ben böyle 2 tane 3 tane atsın istemiyorum. Ben en azından o aldığım 5 taneden bir tanesini alayım istiyorum. Süper oldu. Artık bakabiliriz. Tamam kafi. 2 tane. Çok iyisin be. Gerçekten çok iyisin. Bunları ben bir saldırı yapabilir miyim? Bu arada Reborn'a girmeye girmeye Reborn'u özlemişim ya. Yani bu Wartune'a göre daha akıcı bir oyun. Biliyorsunuz. Saldırma hepsi. Hepsi değil. Hepsini ben bir saldırı yapayım önce. Kalanları da sihirli defans. Mesela sihirli defans gördüm bir tane yapılacak. Şöyle bir sihirli defansı atalım abi. Şunu da bir defans yapalım. Bunları çıkartıp bu arada mesela bak burada yaptığımız bir yanlış var. Bunların hepsini benim serisinden pardon. Ya yapacağız. Neyse onları yaparım ya. Şu an bu videoda ona uğraşmayalım. 85.500 şey diyorum hani HP'leri çıkartıp artık çarımızı daha sağlam olması için sihirli defansa donatacağız. Çünkü biliyorsunuz savaşçılar dostlar şöyle söyleyeyim. Savaşçılar mantıken defans ağırlıklı bir hesap oldukları için çar oldukları için savaşçılara sihirli defans kasarsınız. Keza büyücülerde de sihirli defans yüksektir. Onlara da defans kasarsınız. Şimdi şunu açacağız ama öncelikle bir 1500 harcadık. Bir 1500 harcadık ama bu 1500 bize yetmeyecek. Neden yetmeyecek? Bizim biraz daha harcamamız lazım. Ne alabiliriz? HP taşı 5. Şeytan kristali yok abi. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Büyüme taşı şudur budur budur. Fashion ruhu hazinesi, şans simgesi, şans simgesi filan filan. Olmaz kardeşim, istemiyorum. Bu ne? Gezgin çiçek yok. Kamalya hazinesini geç. Büyüme taşı hazinesini geç. Arzu bunu da geç abi. Gezgin çiçek hazinesi. Bundan alabiliriz de. Bunun yanı sıra buradan paketlerden işime yarayacak bakıyorum. Şeytan kristali, mutluluk taşı yok abi. Yıldız tozu, altın çantası yok abi. Yıldız kırığı parçası şudur budur yok. Kral tacı, kral fashion'a bakalım. Kral tacına daha doğrusu. Tacı ne ya? Yani kral tacına yenilenen değişen bir şey olmadığı için burada gerek yok. Ben şuradan bir Hadi sizler için şey yapalım. Bakayım. 1400'e bir tane bundan alalım. Bundan da bir 10 tane alalım. Tamam. Şimdilik şans takasımızı yapalım abi sizlerin karşısında. Bir beşer beşer atmayı seviyorum ben, biliyorsunuz. Bir şey çıksın çıkmasın. Şu an sadece sizlere şans takasını göstermek için aldım. Yani yaptım. Yani şu an buradan bir şey çıkacağını ümitli değilim zaten. Ki çıkmıyor da. Neyse devam. Şunu bir basalım abi serisinden. Ben ne yaptım? Bineği mi çıkardım tekte? Tekte binek mi çıktı? Ne oldu? Bir şey oldu orada. Evet. Tekte binek çıktı dostlar. Harikalar Diyarı Çay Partisi kartı. Güzel. Hoş. Şöyle şöyle yapalım. Hatta şunu bir tane atalım şuraya. Hoş, güzel oldu. VIP kartım var. Bir tane şunu deneyelim. VIP olalım. VIP hediyeniz var diyor. Bak şunu alalım. Emek oranından şunu alalım. Sonrasında şuradan giriş etkinliğinden bunu alalım. Alalım kardeşim ya. Şimdi şöyle bir geçelim abi. Fashion Show'u. Burada harcanan elmas 4K yakın harcamışız. Hop. Al abi. Toplam harcamada 2K 200'ü şunu alalım. Hop bunu alalım. 3000'e bunu alalım. 6000 var. 6000 yapmaya gücümüz yetmez gibi. Şöyle devam edelim. Önemli olan şu an burası. Tak, bunları hepsini çektik mi çok güzel abi. Tamam. Şimdilik gelelim abi buraya. Gezgin çiçek hazinesini geç. Şu kamelyayı basalım. Bana bir tane fashion atsana be. Atmayabilir de. Atmaz da gerçi. Şundan 23 tane. Tamam. Bu biriksin en azından. O biriksin. Gerçi bu etkinlik bitti. Bitti sayılır. Olsun. Sağlık olsun. Şimdilik. Bunu aç. Peri parçası atsın. Bunu aç kardeşim. Atıyor bir şeyler. Bakalım işimize yarar bir şeyler atacak mı? Bilmiyorum. Bakacağız. Bakıyoruz, bakıyoruz. Atıyor bir şeyler ama hangisi işime yarar, hangisi yaramaz? Gerçi ben de çok bilmiyorum şu an etkinlikten. Aa, burada hediye paketinde bir şey var mı? Var. Güzel. Güzel, güzel. Eklerden al kardeşim. Aldın mı hepsini? Hadi bakalım, güzel. Şimdiki şunu bir kullan abi. At gitsin 90 milyon. Altın oldu. Bu arada altın nereden kasıyorsun diyenlere sorarsanız Reborn için. Yani zaten aynı şekilde hani Wartune'de de aynıdır. Burada da çoğunlukla aynı. Taktikler bir nevi benzerdir. Haricinde şöyle ki Dostlar, ne denir ona? Biliyorsunuz şu etkinlik ayın sonunda gelir. Bu etkinlikte haftada 5 günden yani milyonlarca altın kasıyorsunuz. Haberiniz olsun, yapmanızı tavsiye ederim yapmayanlar varsa aranızda. Bakın şu an çarda 90-100 milyon altın var. Yani alan çar için de altın biliyorsunuz. Keza altın her çar için iyi de yani altın dursun. Bakın şunun için bile kaç milyon altın istiyor. Mesela ben bunları teker teker birleştirip de yapabilirim ama altınım çok, gerek yok yani. Öyle uğraşmama. Şunları alalım. Değerli taş etkinliği yok sanırsam. Olursa o zaman yaparız. Hepsini alacak mı merak ettim. Hepsinde birer birer mi var? Allah belanı vermesin. Toplu toplu atsana kardeşim. Şunu da aç hemen serisinden. Onları da atsın şey maile. Süper abi. At maile kardeşim, at. Hepsini maile at. Neyse şunları toplayalım. Buradan güzel bir taş çıkartacağız. Bunları büyütelim. Ama şimdi değil. Etkinliği bekliyoruz. Biliyorsunuz alan çarları etkinliksiz gelişemez. Etkinlikleri beklemeniz lazım. Şöyle hemen hepsine pat pat atalım abi. Şunları da alalım. Bir tane 4 level çıkarmışız. Süper. Sil. Al. Yok silme kardeşim. Al şunu önce şunu. Öyle sil. Tamam. Kaç tane var lan? Tamam. Çok güzel. Şimdi şöyle buraya gel abi. Ne HP'si be kardeşim? Ne HP'si? Bas abi serisinden. Fashion etkinliği olması lazım. Ona bakacağım bir. Var mı? Bunu alamıyoruz. Neyimiz yetmiyor? Çelenkten bir tane istiyor. Okey. 27 tane var. Ortanca 14 tane var. Bir tane istiyor. Değil mi? Zambak yok. Yal ne? Yıldız gülü. Yaldız diye okudum. Yıldız gülü bir tane var. Tamam. Zambak lazım bize. Klasik oyun etkinlikte böyle bir tane bir şey tam ortadaki şey zor çıkıyor. Bu da o herhalde. Bir zambak bulaydık iyiydi. Bir zambak bulaydık iyiydi. Şöyle bir buradan bir şey yapsak, alsak bize zambak atmaz mı? Mesela bir 10 tane çeksek. Bize zambak atmaz mısın? Bence atarsın. Şu kamelyayı bir açalım kardeşim. Şuradan bana bir zambak atmaz mısın? Bir tane zambak atacaksın bak. Başka bir şey istemiyorum. Atmadı değil mi?
Yok, atmadı. Okey. Şu ödemeye nerede? Ödeme etkinliği. Yani pardon, harcama etkinliği. 4800 diyor. Tamam, ben bunu bir kabataslak hepsini harcayayım. İçeride ben kalınca sevmiyorum böyle. Nerede? Şöyle aldık. Bunları da açalım. Önce şuradan 5K'lık bir şey de alalım. Ne verdi bize? Taş verdi. Süper. Yani taş için canavar taşıdır, şudur budur. Haricinde bir şeyler aldık işte. Tamam. Şu aldığımız taşları bunları ben açarım. Sizi sıkmayayım videoda. Şöyle basalım abi, güzel. Bakalım neler verecek. Zaten zambak vermeyeceğini hepimiz biliyoruz dostlar, değil mi? Bu zambak ne kadar önemli bir şeymiş ya. Kardeşim ver bir tane zambak da işimizi görelim ya. Bu kaç? Ay gölgesi kartı artı 200'lük, süper. Neyse, bunu biz alacağız inşallah. Alacağız almasına da o bizi üzdü. Şimdiki 90 milyon altın var. Şöyle bir fashion birleştirmeye girelim. Şunu şimdi 6'ya atmaya çalışacağız gençler. Evet. Hazır mısınız? Bakın. Bir dakika. 4 tamam. Zaten elmasım da yetmiyor. Güzel. Şunu bas. Bir dakika. Şöyle bir arada buga sokalım. Atması lazım. Atmasını istiyorum. Yanabilir. Yanması çok büyük bir ihtimal. Yandı. Normalde yakmazdım <laughs> falan diyormuşum. Yandı dostlar. Yanmayınca, olmayınca olmuyor. Her zaman şansım böyle yaver gitmiyor. Biliyorsunuz videolarda çokça <laughs> yüksek şeyleri birleştirip güzel şekilde bir şeyler elde ettim. Mesela örnek veriyorum, böyle gaza gelip 5 diye basıp 6 attığım çok fazla eşya oldu ama o bazen şansa geliyor. Alın buyurun. Şu an çöp ediyorum. Ama sardı. Yani ne bileyim, böyle arada şeyler deniyorum. Sonuçta arada böyle ufak ufak böyle tehlikeli mi desek artık veyahut da bir şeyler denemeden olmuyor. Şimdi fashion birleştirmede şu an hiçbir şey yapamadık. Bir dakikası şu bu filan derken. Ya şu zambağı bulabilseydik çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Şöyle bakıyorum tekrardan hesaba. Şöyle bakalım arkadaşın hesabına. Aleyküm selam diyeceğiz ona. Hesabımız şu an bu şekilde dostlar. Şöyle göstereyim sizlere de son kez. Hani ne tür içerikler istersiniz? Zaten alan çarlarını biliyorsunuz. Hani belirli bir süre çekebiliyoruz. Ondan sonrasında video duruyor. Çünkü hani elmas çekip kasmamız lazım. 85K bandındayız şu an. Ne güzel çıktı lan ağaçlar. Fakat içindeki eşyalarla ben çarı Şans takısı ağacı toplamak kaç levelde? Ha, şunları diyor. Okey. Bak güzel bir soru sormuş. Şans takısı konuşamadım. Şans takısı ağacı toplamak kaç levelde? Sanırsam 35 levelde açılıyor diye biliyorum bunları toplamak. Ama tam da emin değilim. Sanırsam 35 diyelim. 36 da olabilir. Çok da emin değilim. Dostum diyelim. Çünkü bunları oyun böyle hangi mantıkla veriyor? Bir şey veriyordu da unuttum. Videoda bilenler zaten yazar. Kaderimizi gösterelim. Hatta kaderi göstermeyi geçtim. Ben mesela video sonunda şu kaderi artık şu 90 milyon altında nasıl bir kader yapabilirim onu merak ediyorum. Neyse. Bunu da yapacağız, onu da yapacağız. Dostlar şu an böyle bir ufak tefek bir video, harcama videosu oldu. Fakat gelişim videoları da çekeceğim, merak etmeyin. Sizlerden tek isteğim şudur. Zaten kanala destek oluyorsunuz biliyorum. Hatta yani bazılarınız diyorsunuz hani dostum sesini bile açıp arkadan dinliyoruz hani destek amaçlı. Çok sağ olun, var olun gerçekten. İçerik verin, öneri verin dostlar bana. Yani şunu çek abi, bunu çek dostum. Wartune için olabilir, Legend için olabilir, farklı videolar olabilir. Elimden geldiğince sizlere içerik ve daha kaliteli içerik ve videoları çekmek için uğraşmaya çalışacağım. Ve yapıyorum da zaten biliyorsunuz. Sizlerden isteklerimi biliyorsunuz. Kanala abone olmanız, like atmanız. Yani istediğiniz şekilde tabii ki isterseniz. Alta yorumlarda eleştiri ve önerilerinizde bulunabilirsiniz. Zaten sağ olsunlar Kysupin'i söylüyorum. Sonsuz teşekkürler onlara. Elmastan dolayı hem yardımcı oluyorlar, hem uyguna hem ucuza ve hızlı şekilde elmas sağladıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Sizler de hızlı şekilde ve uygun elmas almak istiyorsanız hem altta referans linkim ile bana destek olabilirsiniz. Hem de şöyle referans linkimden gidip hem uygun alabilirsiniz. Hem de benim Masetero adlı indirim kuponumla, kodumla daha doğrusu daha uyguna elmas satın alabilirsiniz. Reborn ve Legend Online'a haberiniz olsun. Evet, şöyle bakıyorum. Turuncu çıkardık bir tane. Ufaktan video yaparken biraz da kader yapalım dedim. Ne çıkıyor neler çıkmıyor ama gerçekten XP çok fazla görüyorsunuz. 9'dan 10'a atmak için 737.000, 460.000, ne bileyim bunda da var bayağı bir. Böyle 12.000, 20.000 ne olacak şey değil. Evet, ne güzel telafi lan. <laughs> Evet, telafi gerçekten çok iyi. Şöyle bakayım, arkadaş bir şey yazmış. Teşekkürler, rica ederim. Dalga konusuna geldiğine göre sanırsam telafide yani bir şeyin telafisi ama ben bilmiyorum. Yani oyuna girmediğim için bayağıdır. Sizler yazarsınız, bilgileniriz, haberiniz olsun. Dostlar şu anlık bu kadardı. Hesabımın son halini gösterdim. 85K, 86K bandında. 90K, 100K artık neyse olacağız zaten. Hatta sizler için isterseniz bitmeden şöyle gidelim, eksanede bitirelim. SG'mizi daha da böyle şaşalı 90K gösterelim. Şöyle bir saklı orman girelim. Şu 90K SG'yi hak edelim. Yerel kullanma. Gir abi.
<clears throat> Evet. Buyurun sizlere 91,5-92K'lık alan çarı. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi önerilerinizi, eleştirilerinizi hepsinde bulunabilirsiniz yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.